Ayakkabıyı nasıl seçmeliyiz?
Önce ayak bileği, sonra diz, sonra kalça, sonra bel, belki de sırta kadar sirayet eden bir yapıdan bahsediyoruz.
Kafam karmakarışık oldu. Genelde de ayakkabıyı böyle başıyla sonunu birbirine getiriyorlar.
Esnetmek suretiyle.
Bu da çok iyi ayakkabı diyorlar. Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün Laterna T V stüdyolarında fizyoterapist Furkan Aksungur tekrar bizlerle birlikte. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Son geldiğinizden bu yana bir sürü değişiklik oldu sizde.
Tabii ki.
Yüzük o <laughs> eldeydi, sonra öbür ele geçti. Milyon tane düğün yaptınız, nişanlar, bilmem neler. Sonunda anca bize sıra geldi, öyle mi?
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi sizinle son programda şöyle demiştik. Ayakkabı nasıl önemlidir ve ayakkabıyı nasıl seçmeliyiz demiştik. Bugünkü konuşacağımız konu da bu, değil mi?
Aynen öyle.
Peki doğru ayakkabı seçimi sanıldığı kadar önemli mi gerçekten ve nasıl seçilir?
Aslında onu anlamak için şöyle bir şey yapabiliriz kendi içimizde. Yani ayakkabının ilk zamanlarından, zaten görsellerle de göstereceğiz. İlk zamanlarındaki tasarımıyla bugünkü tasarımını göz önünde bulundurduğumuz zaman aslında gereksinimin ne kadar elzem olduğunu anlayabiliyoruz. Yani standart bir ayakkabı seçmenin bazı e, nüansları var muhakkak. Ancak spora özdeşleştiğimiz zaman bu kapsam daha da genişliyor. Onu tarihsel evrimde daha detaylı konuşuruz ama şöyle söyleyebilirim. Bu ayakkabılar sizin dışarıdan absorbe edeceğiniz şokun dozajını ayarlayan ve ayağa doğru yükleme yapan materyaller. Ayakkabıyı bu şekilde yorumladığımız zaman aslında ön, önce ayak bileği, sonra diz, sonra kalça, sonra bel, belki de sırta kadar sirayet eden bir yapıdan bahsediyoruz. Ayakkabıyı doğru seçmediğimiz takdirde e, bu yüklenmenin de doğru kurgulanmadığı zaman e, uzun vade kullanımlarda sonuçta ortaya çıkacağı için e, bir bakacağız ki aslında bu doğru ayakkabı seçimini yapmadığımız takdirde e, biz her türlü ortopedik yaralanmaya aslında davetiye hazırlıyoruz diyebiliriz.
Peki ayakkabıların tarihsel evrimini bir anlatabilir miyiz?
Şöyle yapalım, spor ayakkabıları üzerine yoğunlaşıyormuşuz gibi olacak ama gerçekten de hani sonuçta değişim geçiren, kozmetik kaygılardan bağımsız, belki onlar da içinde var ama kozmetik bay-, kaygılardan ziyade ortopedik problemlere gözeterek tasarlandığı için spor ayakkabılardan konuşalım.
Hı hı.
İlk örnek bin sekiz yüz otuz yılında karşımıza çıkıyor. Mesela spor ayakkabı daha öncesinde hiç yok karşımıza. Belli yorumlar var, sandaletler vesaire spor ayakkabı kategorisine sokulmaya çalışılıyor ama bunlar çok doğru değil.
Hı hı.
bin sekiz yüz otuz yılında Liverpool'da Liverpool Rubber Company diye bir şirket kumsalda giyebilmek için bir spor ayakkabı tasarlıyor. Yani sadece kumsal özelinde.
Hı hı.
bin sekiz yüz altmışlara kadar da çok fazla bir devinim yok ama bin sekiz yüz altmışta aslında kullanılan materyal değişiyor. Kullanılan materyalin değişmesinin de şöyle bir özelliği var. Acaba biz bunu kumsaldan alıp normal sahaya transfer edebilir miyiz kaygıları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz sekiz yılında bu konudaki ilk radikal adım atılıyor. Bugün herkesin bildiği e, reklam değildir diyelim ama e, Marcus Converse e, isimli bir kişi kendi soyadıyla özdeşleşen bir markayı yaratıyor. Sonrasında yine aynı menşeyle aynı ülkede Amerika'da Keds diye bir marka bin dokuz yüz on sekizde yaratılıyor. Bunlar ama daha bebek adımları. Zannetmeyin ki piyasada bir dominasyon var, spor ayakkabılara inanılmaz bir talep var vesaire.
Hı hı.
Bunları göremiyoruz. bin dokuz yüz kırklarda işte e, Adidas ve Puma dediğimiz o diğer meşhur markalar da e, konuya dahil oluyor.
Hı hı.
Esas hızlanma, yani spor ayakkabıların tarihsel olarak bizim ihtiyaçlarımıza yönelik gelişimleri yaptıkları zaman dilimi bin dokuz yüz ellilerde başlıyor. bin dokuz yüz elli altıda George Mikan diye bir basketbolcu var. Milwaukee Lakers zamanında bir, e, çok da ünlü bir basketbolcu.
Hı hı.
O Keds'le Royal Flush diye bir model üzerinden anlaşma yapıyor ve Royal Flush, yani basketbola özgü bir ayakkabı tasarlanmanın kurgusunu sağlıyor. Sonra Romanes diye bir hip hopçı var. O da aynı dönem içerisinde bu sefer e, markayı böyle sneaker, bugün gördüğümüz moda ikonlarına dönüşen bir tasarıma eviriyor aslında spor ayakkabıları. Yani hip hop sektöründe spor ayakkabı tasarlıyor. Daha önemlisi işte bu teknolojik değişim ne zaman başlıyor? bin dokuz yüz yetmişlerde bu değişim yaşanıyor. Yani teknolojik anlamdaki ilk atıklar, ataklar burada başlıyor. Oregon Üniversitesi'nde de bir antrenör olan Bill Bowerman'la Phil Knight beraber böyle Nike'nin e, yeni başlangıcı olan Blue Ribbon diye bir şirket kuruyorlar. E, bu şirket ilk başta çok ciddiye alınmıyor. Çünkü ayakkabı konusunda değişik tasarımlar öngörmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Spora özgü tasarımları ortaya çıkarmaya başlıyor. Bu terminolojiyi spor dünyasına dahil etmeye başlıyorlar. E, orada şöyle bir e, durum başlıyor. Waffle tasarım dediğimiz ayak tabanına özgü, ayak tabanında değişik bir tasarım dilini ortaya çıkarıyorlar. E, Nike'nin burada bu anlamda devrimci olduğunu biraz söyleyebiliriz ister istemez.
bin dokuz yüz yetmişlerden bahsediyoruz.
yetmişlerde bahsediyoruz. Blue Ribbon sonra Phil Knight'le beraber Nike markasına dönüştükten sonra çok hızlı kazanıyor. Waffle teknolojiyi sağlıyorlar. Sonrasında gene dönemin çok önemli bir markası var. Brooks adında bir marka. Bu da şöyle bir şey kullanıyor. Etilen vinil asetat dediğimiz bir materyal var. Bugün E V A diye kısaltılan ayakkabılarımızın birçoğunun tabanında olan bir materyal. Bu materyalin en önemli özelliği tabii şortla beraber uyumlanıp tekrar harekete reaksiyon gösterebilmesiyle özdeşleşiyor. Bunu Brooks yapıyor ilk başta. Brooks Avantage diye bir modelle bunu yapıyor. Bu model inanılmaz tutuyor. Talep, inanılmaz bir talep patlaması var. Sonra bu sürece e, yine meşhur bir marka olan New Balance dahil oluyor. New Balance'ın da şöyle bir avantajı var.
Hmm.
bin dokuz yüz otuzlardan bu yana Boston'da M I T Üniversitesi ile beraber yoğun bir katılım gösteriyor. Akademik olarak çalışma gösteriyorlar. Ve e, aslında low drop diye ileride bahsedeceğiz. Low drop dediğimiz terminolojiye katkıyı e, New Balance sunuyor. Zaten aslında birazcık sektörel dominasyonu sağladığı için de yüz doların üzerinde ilk ayakkabıyı satan gene New Balance.
Hmm.
New Balance o zamanki yüz doları üç yüz yirmi beş dolara denk geliyor diyelim. Orada yani çok büyük bir rakam aslında bu sektör için. O da o zamanın şartlarıyla alakalı. Aynı zamanda New Balance'ın C E O'su, dönem C E O'su da şöyle bir şey söylüyor. Biz o kadar çok talep aldık ki diyor. Bu kadar ayakkabıyı nasıl dağıtacağımızı bilmiyorduk. Yani dağıtım algoritmasını bile daha yeni öğreniyorlar bin dokuz yüz yetmişlerde. E, bu son olarak da şunu vurgulayalım. E V A dediğimiz materyalden de günümüzde iki bin on üç yıllarında vesaire gene bir başka marka Adidas termoplastik poliüretan denilen bir materyale geçmeyi e, tercih ediyor.
Hmm.
Bu daha hücresel bir yapı. Daha özel hareket edebilen komponentlere sahip. Aslında e, fikir olarak E V A'dan çok da farklı değil ama bazı avantajları olduğu için buna bir geçiş var.
Hmm.
Bu geçişin de son olarak onu da söyleyeyim. Bu geçişin de sebebi şu aslında. iki binli yılların başında Daniel Lieberman dediğimiz bir Harvard Üniversitesi'nin Nature dergisinde E, bu tarz insanın evrimsel gelişimi üzerine çalışmalar yapan birini aslında her zeminde yalın ayak insanın rahatça yol kat edebileceğini, ayakkabı enstrümanlarının da bu yolda ya hafifletilmesi ya da gereksinim duyulmaması gibi bir e, söylem ortaya çıkardı.
Hı.
Bu ilk başta böyle çok kulağa aşırı gelebilir ama burada şöyle bir şey var. Markalar bunu ciddiye aldı. Mesela Adidas'ın yaptığı işte Ultra Boost dediğimiz model e, gene buna özgü bir model. E, Nike'ın özellikle Free diye başlayıp Flyknit diye çevirdiği model de aslında ayakkabının ağırlığını hafifletip e, neredeyse yokmuş hissini sağlamak üzerine e, bir tasarım ortaya koydu. Christopher McDouglas diye bir isim de Born to Run diye bir kitap yazdı. Bu kitapta da gene yalın ayağın aslında ne kadar faydalı olabileceğini söyledi. Bu ekolü takip edip Amerika'da falan kilometrelerce yolu yalın ayak koşmaya çalışanlar var. Çok ciddi alınan bir fikir aslında. Böyle söyleyince çılgınca geliyor aslında. Ne demek yalın ayak vesaire değil aslında. Ayakkabıları bu yönde hafifletip neredeyse yokmuşa getirmek şu anda popüler bir davranış diyebiliriz.
Şu anda değil.
Niye?
Sen doğmadan yıllar yıllar evvel bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'de Raf diye bir marka vardı.
He. Hı hı.
Raf'ın altı şu kadar lastik ayakkabı derdik bir de.
Hı hı.
Niye olduğunu bilmiyorum. Şöyle anca şu kadar kalınlıktaydı.
Hı hı.
Yerdeki taş, toprak <laughs> ne varsa hepsini biz ayağımızda hissederdik. Kötü bir bezi vardı böyle lacivert. Kırmızı da çevresi vardı. Bütün çocuklar ama istisnasız bütün çocuklar. Ben bin dokuz yüz altmış dokuzda ilkokula başladım.
Hı hı.
Beden eğitimi derslerinde raf giymeye başladık.
Hı hı.
Bilmem ki ortaokulların bir yerlerine kadar raf giydik. O yüzden bu hani biz o zaman hissederdik yeri böyle her şeyi hissederdik.
Yalın ayak koşmak.
O arada da Türkiye'deki en meşhur marka da Converse'ti.
Hı hı.
Bütün herkes Converse giymeye çalışırdı. Benim hiç olmadı. Sonra Amerika'ya gidince giydim.
Ama işte spor...
Hiç de beğenmedim. Bu ne biçim ayakkabı böyle dedim.
Ama şöyle bir şey var işte o spor ayakkabıyı e, gündelik yaşama çeviren önemli marka o Chuck Taylor modeliyle beraber bin dokuz yüz ellilerde falan çok ciddi sıçrama yapıyor Converse.
Bilmiyorum ama bütün basketbol takımlarında bütün oyuncular Converse giyerdi.
Evet. Dominasyonu var da Michael Jordan'a kadar tabii ki.
Hiç. Ve hani hiç de bir şey değilmiş yani. Alelade bir ayakkabıymış. Neyse. Peki ayakkabılarda bir takım çeşitler var.
Evet.
Bu çeşitler neye göre belirleniyor?
Şimdi biz onu dilerseniz ilk başta böyle çok genel tanımlamalarla hani bir dükkana gittiğim zaman neyle karşılaşacağım üzerinden anlatalım. Sonrasında da detaylandıralım ki merak eden insanlar da aslında bu genel sınıflamanın altına da indirgeyip ayakkabı modellerini kendi içinde sınıflandırabilsin. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Toplumda genelde tabii ki ayakkabılar, bu arada Alman e, Ayakkabı Üreticileri Derneği'nin böyle bir çalışması da var. E, ayakkabı alırken yüzde sekseni ayakkabının gereksinimleri üzerine hiç düşünmüyor. Tamamen kozmetik kaygılarla alıyor. Şimdi kozmetik kaygılarla alınan bir şey bu, evet, ama aynı zamanda e, rahat da hissettirmesi gerekiyor. O rahat hissettirebilmesi için de fonksiyona özgü olması gerekiyor. Şimdi fonksiyona özgüyü aslında bazı markalar sağlıyor. Mesela girdiğin zaman walking der, running der, işte basketbol der. Kendi içinde klas-, e, sınıflandırmıştır. Ancak şimdi tabii onu takip eden çok fazla insan yok. Şimdi düz mantık ben fonksiyona bağlı işte walking'e gideceksem walking, running yapacaksam running, tempolu şey koşmaktan bahsediyoruz. Bu running aslında işte ben rahat hissediyorum o zaman onu alayım gibi bir ayakkabı modeli değil aslında. İşte basketbol, ö, spora özgü özdeşleştirebilirsiniz ancak gene kendi içinde de aslında sınıflandırmaları var. Mesela örnek veriyorum. Bu çok e, genel geçer bir kural aslında. Çok e, kilolu bireylerin aslında low drop dediğimiz ayağın ucunda curve olmayan, bir kavis olmayan bir ayakkabı tercih etmesi gerekiyor. Çünkü bu E V A dediğimiz materyal aslında e, esnemeyi de sağlarken biz ağırlığımızı, eğer vücut ağırlığımızı normalin üstünde, yani standartların üstünde bir yere konumlandırdıysak, şimdi bu ayakkabının bize verdiği itiş gücü çabuk yorulmamıza ve özellikle arka grup kaslarda yoğun bir travmaya sebebiyet verebilir. Bu birinci örnek mesela. Dediğimiz gibi işte low drop dediğimiz o mesela gene markasal örnek vereceğiz aslında, reklam değil ama açıklayabilmek açısından. Mesela Vans bunlar için fena bir örnek değil veya Skechers'ın bazı modelleri var, bunlar için fena örnekler değil. Bunlar genelde low drop'a daha yakın ürünler üreten markalar aslında. Ama sporla özdeşleştirdiğimiz zaman mesela şöyle bir şey var. E, ayağın içinde destek var aslında taban. Mesela dış materyalinde fark etmediğimiz bazı kavisler var. Bunun sadece tasarımsal bir dil olduğunu varsayan insanlar var ama biz topukla e, ön kısım arasındaki o plastik gibi gözüken aslında dış katmanın biz bir e, destek olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Mesela bu desteği arkada topuk kısmında yükselttiğiniz zaman bu aslında ayağın içe doğru dönmesini limitleyen bir limitör gibi düşünebilirsiniz. Yine aynı şekilde arkayı kaldırmak demek aslında itiş gücünü güçlendirmek demek. Daha tempolu yürüyüş esnasında oluşturacağımız enerji sarfiyatında tabii ki bu minimalize edecek öndeki curve. E, dolayısıyla arka topuğun arkasındaki plastiğin yüksek kaldığı şeylerin günlük kullanım değil de daha tempolu işlerde olduğunu bizim gözetmemiz gerekiyor. İşte mesela buna A noktası dersek, buna B noktası dersek, çıkardığımızda A'dan B'ye çıkardığımızda pozitif bir sonuç geliyorsa bu aslında walking ayakkabısı değil. E, walking ayakkabısında A ile B arasında bu öndeki ve arkadaki plastik açısının neredeyse sıfıra yakın olması gerekiyor.
Hı hı.
E tabii bu, bu fark yirmi ila otuz milimetre ama fonksiyonel olarak çok şey değiştiriyor. Hani böyle küçük gözle görülebilir mi diye düşünenler var. Kesinlikle görülebilir. Zaten o tasarımda da şöyle bütünlüğü yakalayabilmek için, çünkü topukta da bir fiksatör, sabitleyici kullanmak zorundalar. Topuğa doğru yükselen bir üçgendir genelde bu. O üçgenin e, orta sınırını aldıkları zaman aslında bunu yakalarlar. O ben gözle görebilir miyim, yakalar mıyım gibi bir durum değil aslında. Bu da mesela gene tempolu yürüyenlerin aslında dikkat etmesi gereken bir konu. İki, bir diğer konu da şu. Mesela ayakkabıyı çok fazla bükebilmenin çok böyle iyi bir şey olduğu, kaliteli bir ayakkabı olduğu kaygısı var. Ama standart bir ayakkabıda ön taraftaki o, e, ayaklarımızın olduğu, e, ayak parmaklarımızın olduğu yerdeki bölümün çok fazla geriye doğru esnememesi gerekiyor.
Doğru.
Çünkü bu aslında itiş fazında, yani tekrar ayağımızı yerden kaldıracağımız fazda kontrolsüz bir yüklenme de yaratacaktır. Oradaki esnekliği ancak bir sprinter yakalar. Sprinter'ın ayakkabısı da zaten bizim o aldığımız running statüsünde vesaire bir ayakkabı değil. Zaten onlar çok daha özgü, neredeyse tabanı sıfıra yakın sayan ayakkabılar. Çeşitli dış desteklerle de işte koşunun hızını arttırmaya çalışan ayakkabılar. Dolayısıyla o ayakkabıları zaten tercih etmeyeceğiz için standart statüde çok fazla geriye doğru, ön tarafın çok fazla geriye doğru Esnemesini de istemeyiz. Bir tane daha bir şey var. Biraz popüler olduğu için zamanında söylüyorum. Negatif drop dediğimiz bir mantık daha var. Şimdi negatif drop da şu. Topuğu biraz aşağıda tutalım. Yani ayağı oturttuğunuz zaman topuk biraz aşağı düşermiş gibi olur. Zaten orada bir çukur vardır. O kavisi yakalarsınız. Oraya otursun. E, topuk biraz aşağıda kaldığı için e, o itişi daha homojen sağlayalım. Ama bu şöyle bir şey var. Uzun süre ayaktaysanız negatif drop ayakkabılar sanıldığı kadar avantajlı olmayabilir. Çünkü o arkadaki sürekli gerginlik hali en basitinden topuk dikeni dediğimiz çok yaygın olan bir rahatsızlığın en önemli sebebi.
Hı.
O tendonun gevşeyebilmesine de imkan verebilmemiz için negatif drop mesela daha çok böyle trail tarzı, e, yoğun böyle e, denge içeren bileşenlerin olduğu yerlerde belki aktivatör, yani uyarıcı olarak kullanılabilir.
Hı.
Ama gündelik ayakkabı tercihi konusunda topuğun aşağı düştüğü fazları çok tavsiye etmemiz doğru değil. E, benim dikkat ettiğim, mesela ben bir bireyim, e, normal işten eve gidiyorum, evden işe gidiyorum. Yaptığım fiziksel aktiviteler de sınırlı dediğim zaman tercih edeceğim ayakkabı genelde insole dediğimiz içeride e, hafif böyle bir kavis e, görürsünüz ayağın iç tarafında. Onu o kavisi yukarı doğru kaldırmıştır ayağı. Ayağı yukarıda tutar. Birazcık sizi oraya doğru hareket ettirme konusunda limitleyen ayakkabılar benim en önemli tercih edeceğim ayakkabılardır. Mesela gene low drop'tan bahsettik ama bu e, çok yaygın bir sneaker kültürünün ürünü aslında. Sneakerlar biliyorsunuz hep neredeyse ayak ucunda hiç e, açılanmanın olmadığı düz tabana yakın ayakkabı modelleridir.
Hı hı.
Bu tasarımsal anlamda yanlış değil. Eğer e, çok uzun kilometreler yapmıyorsanız da yanlış değil ama eğer birazcık fiziksel aktivite dikkat edeceksiniz, bunu sporda da kullanacaksanız mid drop dediğimiz ayağın ucunda sadece curve'ün olduğu, çok yukarı kalkmadığı modelleri tercih edebilirsiniz.
Kafam karmakarışık oldu.
Hı.
Ama sorum şu. Dükkana gittim.
Evet.
Dükkandakiler sizinki kadar bilgiye sahip değiller zaten.
Evet.
Genelde de ayakkabıyı böyle başıyla sonunu birbirine getiriyorlar.
Esnetmek suretiyle.
Bu da çok iyi ayakkabı diyorlar. İçinin ortopedik olup olmaması.
Ortopedik tanımlaması işte yanlış.
Ha.
Ortopedik dediğiniz çok genel bir ta- tanımlama. Şimdi mesela koşucu için ortopedik olan bir şey basketbolcu için yaralayıcı bir travmaya dönüşebilir. O içerideki materyale çok fazla anlam yüklemek aslında yanlış. Eksternal destek, yani ayakkabının dış, dış iskeletinin sağlam olması bizim için daha önemli. Ayak tabanına o içeri konulan parametrede de aslında baktığınız zaman onun da orta yumuşaklıkta olması yeterli bize. Mesela çok fazla var. Bize de soruyor çoğunlukla insanlar.
Hı hı.
Ya diyorlar ki o zaman ben çok yumuşak bir şey alayım. En azından yastık gibi bunu desteklesin. İşte o yanlış. O çünkü ayağın şeklini aldığı için olası bir travmada veya yanlış bir basma esnasında ayağın limitlerini kontrolün üstünde zorlayacağı için o kadar yumuşak tabanlarda tercihimiz değil.
Karma karışık.
Evet.
Peki seni alıp gideceğiz o zaman dükkana biz.
Ya o makul.
<laughs> Yani sonuçta amaç önemli.
Re- Evet.
O amaca uygun ayakkabıyı almak önemli.
Evet.
Ayakkabının fonksiyonları da önemli. Mesela benim zamanımda fi tarihi bileklikli ayakkabı giyilirdi basketbol oynarken.
Basketbol için doğru.
Ama şimdi bakıyorum basketbolcuların hiçbiri bileklikli giymiyor.
Normalde yanlış.
Hatta bizim zamanımızın atletizm ayakkabısıyla bile sahaya çıkan adamlar var şu anda.
Şöyle. Çok güzel açıkladınız onu. E şimdi mesela e, bu işte basketbolda dönüşümü sağlayan işte Royal Flush da öyleydi. E, Air Jordan da öyleydi. Hep dediğiniz gibi bileklikli ayakkabılardı ama şimdi
Bir de Adidas'ın bir şeyi vardı, unuttum şimdi.
o bende yok. E, şimdi onların şöyle bir dezavantajı var. O zaman e, spor bilimleri de bu kadar e, yükselmediği için aslında baktığınız zaman mesela bin dokuz yüz seksenlerde bir N B A maçını izleyen biriyle e, bugün günümüzde standart bir lise maçını izleyen birinin yorumu şudur. Ya bunlar zamanında ne oynamış? Çünkü tempo çok düşük ama baktığınız zaman ayakkabı konusunda çok daha korumacı. Burada değişen şey aslında antrenman bilimleri. Yani kişinin sonuçta o bileklikler de hareketi limitlediği için aslında akrobatik olarak düşündüğünüz zaman, esneklik açısından düşündüğünüz zaman büyük bir handikap da yaratıyor kendi içinde görece. Onun için aslında orada mid size'lara dönenler de var dediğiniz veya dediğiniz gibi hiç bileklik tercih etmeyen modeller de var. O sporcunun birazcık kişisel tercihinde kendi güvenine bağlı olarak gelişen bir şey. Şimdi biz şeyi istemiyoruz. Bileklik kısmını çok fazla istemiyoruz. Özellikle ben sedanter bir bireysem o bileklikle benim işim olmaması lazım. Çünkü biz bir kasım işini, bir şeyi yaptırma felsefesine hep uzağız. Çünkü bunlar çok fazla reseptörlerden bilgi alan şeyler, kaslar, çok fazla pozisyon deneyimleyen şeyler. Eğer siz bunu dış bir iskelet tarafından sabitlemek yoluyla frenlemeyi tercih ederseniz kaslar bu deneyimi hiç sağlayamıyor. Sağlayamadığı için de yaralanmaya, uzun bir vadede yaralanmaya çok açık bir hale geliyorlar. O yüzden biz onu daha çok sporcunun kendi iç dinamikleriyle sağlamasını daha çok tercih ediyoruz. Dışarıdaki bir bireyin zaten bileklikli bir ayakkabı kullanması sadece tasarımsal olarak düşünülebilir ama gündelik kullanımda her gün kullanılacağı bir ayakkabı tercihinde bence ilk sırayı almaması gerekiyor.
Şimdi karma karışık her şey. Neyse. Peki kışın bot giymeyecek miyiz yani?
Bot, ama botta şöyle bir şey var.
Heh, buyurun.
Öngöremediğiniz fiziksel koşullar var. Şimdi orada kayabilirsiniz. Boş, ne bileyim kar yumuşaktır, basarsınız dönebilir.
Heh.
O limitör sizi olağan dışı koşullardan koruyor.
Ha.
Normal öngörebildiğiniz bir zeminde dediklerimiz geçerli. Öngöremediğiniz zeminlerde değil.
Peki en doğru ayakkabı budur diyemiyorum.
Diyemiyoruz çünkü kişiye özgü.
Koşula ve seçimimize göre yapın. Peki standart bir birey sadece gündelik hayatında giyebilmek adına ne yapmalı?
Evet.
Şimdi ön drop, artık arka drop yok, o yukarıda bu aşağıda demeden.
Güzel. Hı hı. Demeden. Güzel. Şimdi model mi söyleyelim o zaman? Nasıl yapalım?
Model söyleme de ne, nasıl seçeceğim? Ben kendi ayağıma nasıl ayakkabı alacağım?
Yani şimdi en
Ben giyiyorum, çok o ayağım çok rahat diyorum. Alıyorum, çıkıyorum. Bu doğru bir seçim midir?
yanlış değil. Birinci basamak zaten konforlu hissetmek. Bu kesinlikle doğru.
Hı hı.
Ee, ama işte gereksinimleri sağlaması için bir miktar yastık yastık sılama da isteriz. Yani bastığında bir yaylanma efektini yakalamasını da isteriz. Yine aynı zamanda ayağı öne doğru yuvarladığı zaman rocker dediğimiz o dönme hareketini yapabileceği modelleri de temelde almasını isteriz. Yani ne ayağını işte hafif öne doğru gittiği zaman, şöyle parmak ucuna geldiği zaman da rahatça bu hareketi sağlayabilmesini isteriz.
Hı hı.
Bastığı zaman da hafif yerden reaksiyon daha yumuşak, bastığından daha yumuşamak hissetmesini de isteriz. Bunları sağlarsa bir de bence dediğim gibi içeride de ayağın içe dönmesini limitleyen, dizden yapmaya zorlayan, yani ayağın hiç içeri dönmeyeceği ekipmanları da kullanmasını tavsiye ederim. Bu üçlüyü sağlarsa standarda yakın bir ayakkabı sağlar aslında.
Bu ama gündelik kullanımımız için.
Evet, gündelik kullanımımız için.
Gün geldi, tura gitmeye karar verdik. yirmi bin adım atacağız.
Evet.
O zaman ne yapacağız?
yirmi bin adım alacaksak, atacaksak işte öndeki açıyı yükselteceğiz. En önemli trik o aslında. Öndeki açı ve topuktaki o desteğin yükselmesi. Bazı ayakkabılar dediğim gibi görürsünüz. Özellikle mesela gene marka isminden bahsedeceğiz ama kaçışımız yok. Adidas'ta arkaya doğru böyle yükselen üçgen bir stand var. Aslında o topuğu sabitleyen sert materyalin işte, e, tasarımla bütünleşip bir şekil almasından ibaret. O topuğu sabitleme olası yaralanmaları engellemek için, içe dışa hareketlenmeleri limitlemek için bir seçenek. Bir de öndeki açıyı yükseltip tibialis anterior dediğimiz dizin ön tarafında, alt tarafında bir kas var. O kasın aşırı yorulup hareketi yapamıyor hale gelmesini engellemek için açıyı yükseltme var. Oradaki ayak bileği açısını, açısıyla oynayıp bu ikisini yapıyorlar aslında. Çok da fazla bir şey değişmiyor. Veya daha yüksek bir yastıksılama istiyor. Şimdi marka, model ismi verebilsek direkt söyleyeceğim bir tane model.
Hı hı.
Mesela çok yastıksı bir ayakkabı tabanına kavuşturuyorlar. Şoku minimalize ediyorlar. Çünkü çok tekrarlı olacağı için. Ayak ucunu yükseltiyorlar. Topuktaki desteği arttırıyorlar.
Bizim şimdi bir tane triatlon yapan arkadaşımız var.
Hı hı.
Yüzüyor, koşuyor, bisiklete biniyor.
Evet. Evet.
Aynı ayakkabıyla yapıyor bunların hepsini.
Evet. Ama şöyle bak, orada güzel bir şey, bileşik, bileşkeden bahsettin. Şimdi yüzmede zaten spor ayakkabının önemi yok.
Tamam, yok.
Bisiklette zaten ayakkabının gene önemi yok.
Ama yine giyiyorlar.
Ya giyebilir ama sonuçta ayak bileğiyle alakası var. Ayağı bir şok absorbe ettirmiyor. İtişi eğer doğru bir şey yaptıysa zaten e, body weight taşımıyor aslında.
Hı hı.
Orada sadece itiş gücü, kastan aldığı kuvveti transfer ediyor.
Hı hı.
Pedaldan aldığı reaksiyona göre. Zaten koşmaya dönüyor gene iş aslında baktığı zaman. Koşmada seçtiği ayakkabının doğru olması gerekiyor ki diğerlerini de devam ettirebilsin.
Ama koşmada seçeceği ayakkabı da kendi vücut yapısına uygun.
Vücut ağırlığına uygun tabii ki.
Kaç kilometreye koşacağına bağlı.
Temposuna yo temposuna uygun. Mesela e, bu örnek, abartılı bir örnek vermek istiyorum. yüz metre koşacak biriyle kırk altı kilometre koşacak birinin seçeceği ayakkabı tabii ki aynı değil. Hatta hiç birbiriyle alakası bile yok baktığınız zaman.
Peki bu ayakkabıların ömrü var mı?
Muhakkak var. Şöyle, çok fazla vücut ağırlığından etkilenen materyaller bunlar. Yani o yüzden böyle şey gibi olmasın. Biz normal bir bireyden bahsediyoruz. Standart ölçülere uyan, işte Body Mass Index'te belli skorlamaların altında yirmi beşlerde kalan insanlar için söylüyoruz ama ben birazcık detayı da vererek söyleyeceğim.
Hı hı.
Tabii ki kullanım ömrü kısalıyor. Ama şöyle dört yüz ila yedi yüz millik bir data var elimizde. dört yüz ila yedi yüz met-, e, mil boyunca kullanım ömrümüz var. Bu takriben işte her gün kullandık. yirmi dakika kullandık. Hafif de tempolu kullandık diyelim. Yani koşuda değil ama normal bir insanın rahatlığıyla da yürümediğimiz takdirde akılda otursun diye söylüyorum, altı ila sekiz ay demek. Şimdi şöyle bir elimizde avantaj var. Biz her gün aynı ayakkabıyı giyen, yani inşallah hani maddi durumunu da el verirse, ufak tefek çeşitlendirdiği takdirde bu sekiz ay zaten atıyorum bir gün giyse bir gün giymese zaten iki yılı buluyor.
Hı hı.
Ee, yani kullanım ömrü açısından ideal sonuçta daha fazla ayakkabısı varsa bunu haftada bir iki giyiyorsa bu sefer üç dört yılı bulan ayakkabı elde etmiş oluyor.
Hı hı.
O yüzden bu ayakkabıların o E V A dediğimiz materyali olsun veya termoplastik poliüretan dediğimiz materyalin şoku absorbe Derken aynı bir bataryaya yakın bir mantıkla çok absorbe ettikçe güçleniyor ama bir zaman sonra da rigidleşiyor. Yani sertleşiyor. Harekete duyarsızlaşıyor. İşte o zaman zaten ayakkabının taban olma özelliğini yitirmiş oluyor. Zaten birçok insan da şunu söyler. Ben ilk aldığımda bunda çok rahattım. Bugün taş gibi bir ayakkabı oldu der. Onun sebebi aslında ayakkabının tabanındaki materyalin artık o şoku absorbe etme konusunda özverili olmayışıyla alakalı.
Taş gibi olunca yeni ayakkabı bakacağız.
Muhakkak. En azından eforlu işler yapacaksak o ayakkabıyı tercih etmeliyiz. Şimdi günümüz ekonomik koşullarıyla şey diyemiyorum. At onu çöpe diyemiyorum.
Doğru, tabii. Tabii.
Çünkü bir aynı zamanda kozmetik de bir bileşen o. Hatta bazıları var biliyorsunuz, bunların marketi de var. Resell marketi. Tekrar satıp yüksek paralarla. Belki böyle bir tutkunuz da vardır.
Hı, bilmiyorum.
Ayakkabıya para da ver. Bunu şimdi adam almış popüler bir markanın çok limitli bir ürününü, onu giymiş, altı ay sonra bunu kaldır at dediğimiz zaman yani şey talihsiz olur. O zaman ne yapması gerekiyor? En azından eforlu işler göstereceği zaman bu süreyi takip eden bir ayakkabıyı tercih etmesi gerekiyor.
Peki şimdi gündelik hayatımızda spor ayakkabısı kullanmaya başladık hepimiz. Bunu bir belki moda diye yaptık. Belki rahat hissettiğimiz için. Her gün aynı ayakkabıyı giymek yerine maddi olanaklarımız yerindeyse iki değişik ayakkabı giymek ayağımızda nasıl bir etki yaratır? Hani ikisini de aynı mı seçmek lazım yoksa farklı farklı nitelikte olunca?
Şöyle güzel bir şey değindiniz. Aslında aynı seçmeyi ben çok taraftar değilim.
Hı hı.
Çünkü neden taraftar değilim? Bazı farklı bileşenleri de tecrübe etmenin de iyi olabileceği kanaatindeyim.
Hı.
Yani her ayakkabı seçimi aynı zamanda bazı yüklemelerin de ön kabulü demek vücut için.
Hı.
E şimdi mesela ben bir tane böyle bir kombinasyon yapacak olsam ayağın tamamen düz olduğu o işte sneakers modelleri olarak bilinen modellerden bir tanesini desteklerim.
Hı hı.
Onların genelde tabanda, bu arada dikkat edilmesini tavsiye ederim. E, tabanda dümdüz olan değil de böyle tabanda oyun yapılarak bir kavis elde edilen bir ayakkabı modeli e, modelleri var. Özellikle son yıllarda yaygın bu sneakerlara çok e, talep olduğu için.
Hı. Hı.
Onları tercih ederim. Bir tane de gerçekten bu running statüsünde değerlendirilebilecek o bahsettiğimiz frekanslara uyan bir ayakkabı tercih ederim. Şimdi buradan şey anlaşılmasın. O zaman işte düz taban alayım hiç kafam karışmasın değil. Düz tabanın gereksinimleri e, ofis işi için, ofis ya, işi yapanlar için aslında birazcık baldır grubunu dinlendirmek gibi düşünülebilir. Yani orada tempo olmadığı için daha sistemik ve e, senkronize bir dağılım var ama aynı zamanda tempodan kayıp var.
Hı.
Tempolu hareket yapmak istersek zararı var. Çünkü hareketi uy çok da o konuda onun için tasarlanmış bir ayakkabı değil.
Hı.
O size şunu vaat ediyor. Ben gün içinde yürürüm, ofiste işlerimi hallederim, rahat da hissederim. E, çok da fazla şikayetim olmaz dediğim zaman o ayakkabı tercih edilebilir. Ama ben çıkacağım, yürüyeceğim işte veya hanımla çıktık yürüyüş yapacağım, tempolu da yürüyeceğim dediğim zaman bu ayakkabılar artık dezavantajlı olmaya başlıyor.
O zaman son sorum senin uzmanlık konunla ilgili.
Buyurun.
Düğünde, dernekte, nişanda ne giyeceğiz?
Düğünde dernekte ona engel olamıyoruz.
Ayağımıza.
Tecrübeyle sabit.
<laughs>
Ki estetik kaygılar her şeyin önüne geçiyor.
E peki ayağımızı korumayacak mıyız?
Ben şey gördüm. Bir tane topuk var böyle. Hanımefendinin bir tanesinde incecik şey, yani bir saç teli kıvamında.
Hı hı.
Ben nasıl yürüdüğünü, yani eğer damat ben olmamış olsaydım nasıl yürüdüğünü uzaktan şöyle takip etmek isterdim yani.
<laughs> Peki sen ne yaptın?
Ben de
Altı düz Makosen ayakkabımı seçtin.
Evet, ne yazık ki. Ne yazık ki. Şimdi
Peki hiç spor ayakkabısı giyilmez mi ya düğün, düğüne derneğe? Siyah.
dene- denemek isterdim. Denemek isterdim de benim irademin dışında gelişen konular bunlar.
Olmadı mı? <laughs> Peki. Sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.